Merhabalar, Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'te hepiniz hoş geldiniz. Swipeline Podcast'te her hafta girişimcileri ağırlıyoruz ve onların tecrübelerini, hikayelerini dinliyoruz. Ee, ve birkaç bölümdür de fark ettiyseniz Ankara'dayız. Bu bölümde Ankara'dan devam ediyor. Ankaralı harika girişimcilerle sohbet ediyoruz. Eğer ki Swipeline ilk defa dinliyor veya izliyorsanız, bizler şu an startup ve teknoloji konularında içerikler üreten, şu anki gibi podcastler, interview'lar, rapor ve içgörü içerikleri olan, bunun yanında ise Instagram'da habercilik, e, haber içerikleri üreten ki ana iletişim mecramız Instagram, mutlaka takip edin, bir medya girişimiyiz. E, bizleri desteklemek isterseniz de bireysel olarak açıklama kısmında bir Patreon linkimiz var. Um, eğer Mükellef'i bilmiyorsanız onu da tabii ki sponsorumuzu unutmadan Estonya'da, Türkiye'de, Amerika'da, İngiltere'de tek tuşla şirket kurmanızı sağlıyor. Açıklama kısmında onda linki var. Bu bölümde de yanımızda Tuncay Dakdevir var. Artiox'un kurucu ortağı. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Tuncay hoş geldin.
Bayağı zor iş yapıyorsunuz Tuncay ya.
Merhaba tekrar. Zor iş kabul ediyorum. Artiox zor iş. Yani her iş zordur. Bunun farkındayım. Artiox neden zor? İşin içinde finans var, teknoloji var ve sanat var.
Sanat var, evet.
Haydi bakalım.
Sadece sanatla ilgili bir iş yapıyor olsan işin belki daha kolay olurdu ama <laughs> şu an ya ben sanatın, yani sanatla ilgilenmiyorum demek istemiyorum ama tablo level'ında ilgilenmiyorum sanatla ve senin yaptığın iş benim için bir yatırım olabilir ve
Hı hı.
Kesinlikle öyle.
zor yani.
Kesinlikle öyle. Aslında tam dediğin yer. Sadece sanatla ilgileniyor olsaydık ama Artiox bir teknoloji şirketi. İkisini bir arada yürütmek, işte çeşitli disiplin var, disiplinler var işin içinde çok zor. Anlaşmak çok zor, bu işi anlatmak çok zor, iletişimi çok zor.
Evet.
Belki bu yayın bittikten sonra sizlerden iletişim konusunda birkaç trik isterim yani.
Estağfurullah. Bir o zaman anlatması bu kadar zorsa bir anlat bakayım.
Bir düşünürüz.
<laughs>
En basit haliyle şu abi, biz Artiox'ta değerli sanat eserlerini, yatırım sınıfı sanat eserlerini blockchain üzerinde tokenize ederek kullanıcıların bu eserleri diledikleri miktarda yatırım yapabilmelerini sağlıyoruz.
Evet.
Bu yatırımlarını da kolayca yönetebiliyorlar tabii, e, işin sonunda. Aslında mantık şu, kıymetli şirketlerin, yani halka arz edilen şirketlerin hisselerine, e, yatırım yapabilmek gibi bir şey Artiox'taki işleyiş.
Hı hı.
Bunu anlatmak zor çünkü ilk soru şu oluyor: sanat eseri niye değerli bir şey olsun? Niye yatırım yapayım?
Çünkü aslında bir yatırım aracı sanat eseri. Sadece belki bazılarımız için çok erişilebilir olmadığı için bizim fikrimiz yok.
Evet. Aslında bence konuyu oradan başlamamız lazım. Sanat eseri neden bir yatırım aracı olsun? Aslında en eski yatırım araçlarından biri sanat eseri.
Aynen öyle.
Hatta şöyle söyleyebilirim. Dünyanın en güvenli üç yatırım aracı sanat eserleri, değerli metaller ve gayrimenkul.
Hepsi bunların çok fiziki olduğu için mi acaba?
E şöyle,
Ya da sanat eserinde gerçi sanatçı efekt var değil mi?
bunun altında şu yatıyor abi. En basit aslında e, herkesin de çok kullandığı finansal bir terim. Arzı sınırlı bir varlık. Burası key point.
Hmm. Bir adet var ondan.
Evet, biricik.
Daha da fazla da olabilir tabii ki ama.
Yani sanatçı belki benzerlerini üretebilir. Ya da şöyle söyleyelim, Mona Lisa'nın e, taklidini çok daha iyi görsel olarak seni daha çok tatmin edecek şekilde çizen sanatçı da vardır.
Hmm.
Ama bu Mona Lisa değil.
Aynen öyle.
Bir tane Mona Lisa var dünya üzerinde ve bir tane olmaya devam edecek.
Kesinlikle. Peki Tuncay, sorum şu. Şu anki durum ne Tuncay? Ne alemdesiniz? Ne yapıyorsunuz? Ürün ne kadar kullanılabilir? Hangi özellikleri var? Hangi özellikler gelecek ki? Eminim ki çünkü bu günden güne çok ciddi değişikliklere uğrayan bir ürün olduğunu hayal ediyorum.
Hı hı, hı hı.
Birkaç olumlu veya olumsuz etken de olduğunu inanıyorum. Özellikle geçtiğimiz üç dört ayda. Onları da konuşmak istiyorum. Sadece şu an bir ürünü böyle, e, ne alemde, sizin ne alemde olduğunuzu anla, sonra bir hardcore ürüne girmek istiyorum.
Ben de.
Olur. Ee, şöyle biz ürünü iki bin on dokuz Ağustos ayında yayına aldık. O iki bin yirmi Ağustos, özür diliyorum.
Hı hı.
O süre zarfın
Hemen hemen aynı zamanda doğmuşuz. Biz de Haziran iki bin yirmi.
süper. Ee, sadece ürün geliştirdik. Bu bizim hatamızdı. Ben buna e, ODTÜ'nün hatası diyorum.
Evet.
Çünkü bize hep e, o tarafta şey diyorlar, daha iyisini yapabiliriz.
<laughs>
Bu iyi değil. Çünkü bu iyi değil. Ya daha iyisi vardır. Evet, hep ona çalışıyoruz. Ürün tarafında da biz onu çalıştırdık.
Hı hı.
Ürünü yayına almadan üç gün önce sosyal medya hesaplarını açtım ben.
Hı.
E, çok büyük bir hata. Ee, ürünün kendisinden önce iletişimini yapmak gerekiyordu. Biz üç gün önce duyuruları yaptık, eser arz ettik.
Kesinlikle.
O zamanlar aslında bayağı demo gibi bir şey olmuştu. İki eser arzıyla başladık. E, yakın çevremiz aslında dahil oluyor. Çalışıyor mu çalışıyor. Şöyle, ürün şu an e, on bir listelenmiş pair'ımız var. on bir farklı eser. Biri e, bir sepet, onu daha sonra anlatırım isterseniz.
Hı hı.
E, gayet çalışıyor. Üye sayımız e, tatmin edici derecede artmaya başladı. Bu kırılım da şöyle oldu. Biz e, iki bin yirmi Ağustos ayında ü-, ürünü yayına aldık ama bir yıl çok da bir şeyler olmadı.
Hı.
Yani kullanıcı tarafında bir şekilde o growth engine çalıştıramıyoruz.
Hı hı.
Sıkıntılar var, anlatamıyoruz, bilmiyoruz, anlatmayı bilmiyoruz. Çeşitli yollar deniyoruz. Ee, olmuyor mu acaba da soruyoruz kendimize. Böyle can sıkıcı durumlar da oluyor. Kırılım şurada oldu. Ee, biz Kasım ayında İstanbul'da Lütfi Kırdar'da sanat fuarına katıldık. Bütün eserlerimizi oraya götürdük.
Hı.
Ve şunu da fark ettim. Ee, gerçekten o fuarların, e, Duayen isimleri ya da oraya katılan iyi koleksiyonerler bizim galerinin önünden geçerken wow, çok e, dolu dolu bir koleksiyon, kimin koleksiyonu bu diye soruyorlardı.
Hı hı.
Çünkü e, şuraya geleceğim şimdi, biz Artiox'ta gerçekten secondary market'e oturmuş, e, piyasa akışkanlığı olan aslında eserleri daha da akışkan hale getiriyoruz. Çok kafalarda soru işareti oluşsun istemiyoruz.
Kesinlikle.
Bu da nedir? Türkiye'nin aslında enleri sayılabilecek e, sanatçıların işleri var bizde, e, sanat eserleri var. O yüzden aslında Artiox'ta şu oluşuyor, seçkin bir koleksiyon oluşuyor. Ama bunların sahibi Artiox değil, herkes.
Hı hı.
E, buradan şu şey yapacağım, geyiği yapacağım, hiç sevmiyorum. YouTube'un hiç içerik üretmiyor ama çok içerik, en çok içerik sahibi. Uber'in taksisi yok, en çok taksisi olan durak.
He he he.
Airbnb örneği falan var. Artiox kendi eseri olmayan dünyanın en büyük galerisi olma hedefiyle ilerliyor.
Bunun sahibi ya tokenize edildikten sonra evet herkes oluyor ama koleksiyoner ne ne kazanıyor veya sanatçı? Siz ne kazanıyorsunuz?
Ee, Artiox eseri öncesinde satın almıyor.
Vesaire vesaire.
Çünkü eseri alıp biz satarsak biz e-ticaret sitesi gibi olmuyor.
Evet.
Biz hayır, biz transaction bir marketplace'iz. S- e, koleksiyonerin eseri var, anlaşıyoruz, fiziksel anlaşmalarımız da var. Diyoruz ki biz bunu arz edeceğiz.
Hı hı.
O da evet siz bunu arz edin diyor.
Hı hı.
Çeşitli az önce saydığım bütün şartlar sağlandıysa eser arza çıkıyor. O zamana kadar eser bizde. S- e, koleksiyonerde daha para karşılığı geçmemiş. Satış gerçekleşiyor, genel satış. Sonra biz bu genel satıştan toplanan miktarı koleksiyonerin hesabına yansıtıyoruz.
Hı hı.
Komisyonumuzu düştükten sonra.
Anladım. Ha, okey. Bu e, açık arttırmam denir. O denmez. E, sınırlı bir süre için mi sadece satışa konuluyor yoksa ha
Hı hı, evet. Sınırlı bir sürede. Şöyle kurallarımız da var. Eğer satışın yüzde yetmiş beşinin üzerine geçmezse talep, bu satış geçersiz oluyor. Kullanıcılarımıza e, almış oldukları miktarlar geri ödeniyor.
geri ödeniyor?
Koleksiyonerde eseri veriyoruz. Bu satılmadı. Böyle bir şey yaşamadık ama sözleşmelerimizde var.
Aa.
Çünkü seçtiğimiz eserler bence iyi eserler ve e, kullanıcılar da bunu aslında tasdikliyorlar iyi olduğunu.
Hı hı. Tamam. Bir tane eser isim örneği verir misin sizin şu an listede olan?
Ee, Ahmet Güneştekin'in Pegasus'un Bulutu.
Pegasus'un bulutun ben yüzde onuna sahibim.
Hı hı.
Zamanında almışım ve dahil olabilmişim. Ben bunu nasıl çıkış yapacağım sonra? Bir de bir arz talep döngüsü var mı? Nasıl bu parası artacak?
Hı hı.
Şu ana kadar bu oranlar oldu mu? Çok kısa zaman olduğunu biliyorum. Hele hele sanat yatırımı büyük ihtimalle uzun vadeli bir şey ama yine de sen varsa bunların cevaplarını.
Orta uzun vadede şöyle genel satıştan almış olabilirsiniz ya da onu kaçırmış da olabilirsiniz. Çok hızlı tükeniyor çünkü üç saniye, beş saniye gibi sürelerden bahsediyoruz, evet.
Gerçekten mi?
Ee, sonra listeleme süreci. Tıpkı bir cryptocurrency, bir exchange'de listelenir gibi biz o token'i Artiox'ta listeliyoruz.
Hı hı hı.
Artiox'un aslında teknoloji şirketi olması Burada vurgulay- vurgulayabilirim. E, bir borsa arayüzümüz de var. Gelişmiş alsat bölümünde siz elin, sen elindeki tokeni e, satışa yazabilirsin. İstediğin fiyattan satışa yaz, emir ver, limit emir verebilirsin.
Hı.
Market sell yapabilirsin. Yani en iyi alıcıdan itibaren hepsini satabilirsin. E, işin bu tarafında aslında piyasa dinamikleri çalışıyor. Arz ve talebin buluştuğu noktada ise order book'ta ger- e, o anki fiyat ortaya çıkıyor.
Anladım. Ve istediğin zaman da çıkabiliyorsun aslında sonuçta tokenize.
Hı hı. Evet.
Ha, şimdi çok daha iyi anladım. Bu, bu iş em, şu an on bir tane mi satış gerçekleştirildi demiştin eser.
Evet.
Bu em, az mı? Çok mu? Hedef ne olmalı? Günde, haftada, ayda kaç arz gerçekleştirme? Yani bunun ş- o e, optimumu ne? Çünkü hiç bilmediğimiz bir şey oldu. Belki yani yüzlerce görmek zorunda değilim.
Hı hı.
Belki ayda bir tane çıkınca değerli bir şey. Onu çok bilmediğim için merak ediyorum.
Aslında onu şu an kimse bilmiyor.
Ha.
Sebebi de e, yepyeni bir şey.
Çünkü yepyeni bir şey yapıyorsunuz aslında.
Biz de e, bazen sık sık bazen aralıkla tepkileri ölçüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bilmiyoruz. Yani bizim düşündüğümüz şey de doğru olmayabilir.
Hı hı.
Ama periyodik olarak yeni eser arzı evet e, ekosistem, bizim ekosistemimizi diri tutuyor. Bunun farkındayız. Çok eserden ziyade özellikle benim daha kişisel fikrim bu. Daha kıymetli, yani eser başı market cap'i daha da yükseltme hedefimiz var.
Hmm.
Şöyle şu ana kadar e, tekil olarak iki yüz elli bin liraydı tek bir eserin fiyatı en fazla.
Wow.
Ama bunların artık bir milyon ya da bir milyon dolara gitmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Threshold'umuz orası olsun.
Burada en büyük hedef ne? Yani Mona Lisa'yı tokenize etmek. Mesela Ütopyası ne bunun hakikaten?
Ütopyası bunun Mona Lisa. Bildiğiniz gibi aslında en kıymetli şu an görülen eserlerden biri Mona Lisa.
Öyle mi? Mona Lisa mı en iyi şeyi?
Yani bu aslında su götürmez bir gerçek. Hatta şöyle bir şey olmuştu pandemi zamanında başlarında. E, muhalif bir Fransız milletvekili demişti ki e, Mona Lisa'yı satalım ve elli milyar euro gibi bir fiyat e, biçildi.
Hı hı.
Paha biçilemez olmasının sebebi de aslında realize sahibi yok.
Mona Lisa'nın sahibi yok.
Ya bir sahibi yok.
Kime ait?
Mona Lisa sanıyorum e, Louvre Müzesi'nde oraya ait. E, müzeye ait kültür mirası olarak görülebilir.
Ha, müzeye ait mi?
Ne kadar oradaki düzenlemelere göre karşılığı nedir e, tam emin değilim.
Hı. Hı hı.
Ama orada ve insanlığın aslında.
Hı.
Ve evet satılabilirdi.
Ve bir bir şey fiyatı yok mu yani?
Buna
Öyle mi gözüküyor?
e, satılmadığı için daha önce, yani realize edilmediği için paha biçilemiyor. Paha biçip karşılığına da biri o parayı verirse realize edilmiş olacak.
Hı hı.
elli milyar euro bu arada hiç tartışılmadı. Değerlemesi tartışılmadı.
Gerçekten.
<clears throat> Tartışılan şey şuydu. E, biri bunu alırsa artık insanlar nasıl e, Buna s- e, gelip görecekler. Aslında insanlardan kaçırmış oluyorsun bu kıymetli şeyi.
Hmm. Evet. Kültür mirası olmuyor aslında mı?
Evet, artık birinin oluyor. Biri onu kendi ofisine, odasına özel bomboş bir yere koyup karşısında sadece oturabilirdi.
Aa.
Büyük ihtimal ben alsaydım <laughs> öyle yapardım büyük ihtimal. Ee, ama şu, şu var ortada, Artiox modeliyle kitlelerle paylaşılabilirdi gelir elde etmek için ve bu
Evet.
İşte alıp Artiox'a yüz milyar dolara koyacaktın abi sen.
geliri
Of.
mümkün. Yani Louvre bize böyle bir teklifle gelirse biz bir kısa bir düşündükten sonra kabul ederiz büyük ihtimal.
Bu ne hava ya? Ben Louvre'un kapısını tırmalardım. Öyle şey mi olur yani?
Evet, pazarlık yapmak <laughs> zorundasın abi.
Ha.
Şöyle e, yüzde onunu arz ettiklerini düşünelim. Oradan beş milyar euro bir gelir elde ediyor. Bunu sosyal sorumluluk projelerinde kullanabilir. Yine e, az önceki use case'de pandeminin etkilerini zayıflatmakta kullanabilirlerdi.
Hı hı.
Ve token holder'larına da çeşitli e, use case'ler sunup Mona Lisa ile vakit geçirme şansı gibi. As- bu fikre, yani bize Artiox'a karşı çıkanlara bu soruyu soruyorduk. Mona Lisa'nın bir parçasına sahip olmak ister misin?
Hı hı.
Milyonda birine. Her şeyi reddeden eee, karşı taraf evet isterim diyordu. İstersiniz çünkü yani bu çılgın bir fikir.
Tabii ki canım, kim istemez. Ve bu arada yani yüz binde biri bile nazaran pahalı bir şey yani satın alması, her ne kadar paydaş olsa, çünkü değerli. Çok çok değerli yani.
Kıymetli.
Havası iyi olurdu ya. Hani ben Instagram handle'ıma falan şeyime yazardım, bio'ma. Yani net yazardım Twitter'ıma falan.
E, s- tabii ş- biz Art,
Twitter profil fotoğrafımı yapardım.
Owner of part of Mona Lisa.
<laughs>
<laughs>
Artiox kullanıcılarından şunu da duyuyoruz.
A little part. <laughs>
E, küçük bir miktar da olsa s- Artiox'ta yatırım yapınca çevresine ben sanat yatırımcısıyım diyebiliyor.
Ya doğru. Bir, ha, bir title alıyor onunla birlikte.
Koleksiyonerim diyebiliyor. Aslında sanat tarafı koleksiyonculuk budur. Yani siz bir eee, sanatçının eserine ya da bir belli bir seviyede yatırım yaparsanız bir kulübe dahil, virtual bir kulübe dahil olmuş oluyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
N F T'lerin mantığı da aslında buradan geliyor.
Evet, evet, aynen öyle.
N F T'lerin tam karşılığı bence bu. Belki onu da konuşuruz. O konuda da aslında çok kavram kargaşası var. Belki netleştiririz. Bu aslında odur. Bir society'ye ait olmaktır. Bir grubun, o kendini ayrıcalıklı hisseden bir grubun bir parçası olmaktır.
Hı hı.
Ve sanat zaten bu yüzden belki de tabana yayılamadı.
Kesinlikle.
Ee, bununla ilgili bu felsefi tarafı daha çok ama hala tartışmalar sürüyor. Sürsün. Bu güzel bir şey. Sürmek, sanat böyle bir şey çünkü tartışılması gerekiyor.
Hı.
Ama bunun s- sanat yatırımları dediğimiz tarafta bir bariyer vardı. Biz Artiox olarak bunu ortadan kaldırıyoruz. Evet, bu fuarda bize gelen, ya ben bunun hepsini alabilirim, niye bir parçasını alayım, olmaz öyle şey diyen e, yaşlı beyefendi ve hanımefendilere ben kaçırmadan şunu soruyordum. Evet, farkındayım, alabilirsiniz.
Ee, ama bir Picasso eseri asılı olsaydı burada onu alabilir miydiniz?
Hmm. Ha, güzel.
Çünkü Artiox'un olayı şey değil, iki yüz iki yüz elli binlik eseri arz etmek değil. Bunun mantığını, felsefesini anladığınızda şu. Evet, Picasso'yu da alabilirim dese karşına şu soru geliyor. Ee, satışta beş tane Picasso var. yirmi kişi almak istiyor. Hala alamama şansın var.
Tabii ki canım.
Çünkü yine en başa dönüyoruz. Arzı sınırlı bir varlık bu.
Evet.
Bunu, e, komüniteye paylaşırsan işte tabana yayılmış oluyor. Tabana yayılmak zorunda değil ama yayılmış oluyor.
Çok güzel. Peki yani e, işin sanat kısmını bir kenara attığım, atmayan koyduğumda elimde benim bir finans, bir yatırım aracı ve aslında bir akıllı e, kontrat sistemi teknolojisi kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun ben içine başka madde, yani sanatı çıkartıp şu an çok yatırım asetleri nedir fikrim olmuyor ama sallayacağım. Oyun kartları koysam, saat koysam, işte eminim ki Rolex saatler de değerleniyordur vesaire gibi şeyler var. Siz e, bu tarafta kategoriyi çoğaltmak gibi bir hayaliniz var mı ya da nedir abi vizyon? Adım adım bu iş nereye gidecek sence?
E, şöyle, e, pek tabii var. E, özellikle bu plastik sanatların farklı disiplinleri öncelikle gündemimizde. Hey, heykel, yani üretilen, ürettiğiniz bir meta.
Plastik sanatlar ne demek? Hı hı.
E, mesela şarkı, söz, beste plastik sanata girmiyor.
Ha ismi ha, girmiyor.
Hı hı. Ge- girmiyor.
Ama tablo plastik sanat diyebilir miyiz?
Evet, plastik sanatların bir disiplini.
Heykel plastik sanat mı?
Evet, bir disiplini.
Tamam, anladım.
Ee, başka disiplinleri öncelikle sanat tarafında almayı düşünüyoruz ama şu an dünyada altmış milyar dolarlık bir market hacmi var sanat dünyasında. Bunun çok çok büyük kısmını tuval üzerine yağlı boya tablolar oluşturuyor. Çünkü malzemeden bahsediyoruz. Bunun taşınabilir, transfer edilebilmesinden bahsediyoruz. Kolayca tüketebilmen lazım. E, eklemeyi düşünüyoruz ama şu an için adaptasyonu daha da zorlaştırır diye bekliyoruz.
Hmm.
Ve bize çok tuhaf istekler geliyor.
Ha,
Şunu da tokenize edelim diye. Burada söylemek istemiyorum ama <laughs> yayın bitince söylerim. Çok tuhaf istekler geliyor.
anladım. Ha, aslında biraz daha yavaş bir şey mi, iterme yani e, <clears throat> eklenmeler mi göreceğiz?
Evet, aslında çok odağımızı kaybetmek istemiyoruz.
İstemiyorsun, anladım.
Şöyle, collectible olan, e, her şey kıymetli. Arzı sınırlı olan her şey kıymetli olmaya devam ediyor.
Kesinlikle öyle. Aynen.
Çok kıymetli fiyat olarak çok arttığında da ulaşılabilirliği azalıyor.
Aynen öyle.
Bunu tokenize edersen ulaşılabilir hale getiriyorsun.
Bunu yine Artiox modelini şöyle biraz daha e, tekrar etmek istiyorum. E, bütün bu şu an finansal piyasalarda işlem gören enstrümanlar evrim geçirdi yıllarca.
Hı hı.
En basitinden altın diyelim. Altını birer kilogramlık külçeler al- halinde alıp satabiliyor olsaydık şu an Türkiye'nin çok büyük kısmı altın yatırımcısı, birçoğu yapamayacaktı.
Hı hı. Olmayacaktı, evet.
Şu an gram altın hesabına para atabiliyorsun integer olarak.
Evet. Evet.
Burada evrim geçirmeyen bir yatırım aracı sanat eseriydi. Biz Artiox'la aslında bunu daha enstrümanal bir hale getiriyoruz. Kullanılabilir şekilde.
Peki ben, değil mi?
Örneklerle açıklayınca güzel oluyor. Çünkü benim için toz bulutu bir yerdi yani.
Hedefler ne? Vizyon ne?
Hı hı.
İşte yakın gelecek ve uzak gelecek olarak konuşursak.
Yurt dışı hedefi var mı?
Ee, yakında yurt dışı hedefi, evet, realize edeceğiz bunu da. Aslında e, özellikle Avrupa, Londra şu an ilk durağımız.
Oralarda daha mı aktif bu sanat yatırımcılığı?
Avrupa'da normal geleneksel piyasada yirmi yaşına düştü sanat yatırımı.
Ah.
yirmi buçuk, yirmi bir gibi rakam.
Bu insanlar normal geleneksel yöntemle mi yapıyorlar peki bunu?
Bunun yöntemi de şu oluyor. Instagram'dan sa- sanatçıyla ulaş, sanatçıya ulaşıp ondan sanat eseri alıyor. Sonra o sanat eserini gönderiyor. Ama bu bir sanat yatırımıdır. Yani sanatçı da haliyle bir gelir elde edebildiği için üretmeye devam ediyor. Kümülatif bir şekilde e, ekosistem gelişiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar çok çok önce e, küçük yaşlarda öğreniyorlar bunları.
Hı hı.
Orada bu kültür yaygın. Bizde olmasa da. O yüzden Avrupa bizim için çok önemli. Ee, orada sanat eseri yatırım aracıdır, sanat eseri değerlidir l- söylemlerinden itibaren başlayacağız iletişimimize. Türkiye'de önce şunu yapıyoruz. Sanat eseri var, <laughs> değerlidir, bu bir yatırım aracıdır, bakın kıymetlidir, arzı sınırlıdır.
Hmm. Birkaç adım önde başlıyor aslında her türlü orası.
Evet, o tarafta daha kolay olacağını düşünüyoruz iş, iş, e, yaptığımız işin.
Okey, anladım. Hı hı.
Onun dışında Artiox'ta yakın gelecekte ne göreceksiniz? Ee, şu olacak, çok çok yakın gelecekte kripto para deposit withdrawal'larımız açılıyor. Şu an sadece fiat currency ile e, kullanıcılar para gönderip çekebiliyorlardı. E, kripto paralar da eklenmiş olacak. Bir de e, bizim Artiox iki sıfır dediğimiz aslında N F T tarafını da işin içine alacağız.
Biz en son sorduğumuzda Eylül'de N F T işin, senle biz D M'den konuşmuştuk sanırım, artık tam hatırlamıyorum, Instagram'da mı konuştuk vesaire. Siz o taraflarda çok, e, olmadığınızı ve hakikaten buranın tam oturaklı, ya oturmuş bir sistemi de olmadığı için düşünmediğinizi söylemiştiniz. Şimdi ne değişti abi de N F T konuşuyoruz?
Ee, şöyle pazara oturuyor ve hala oturmadı. Bu arada e, gözün kapalı OpenSea'den bir N F T alamazsın. Yani alırsın,
Kesinlikle.
Kaybedersin.
Evet.
Şöyle biz e, ne diyorduk? Türkiye'de işte secondary market'i oluşmuş, işte fiyatı konusunda çok şüphelerin olmaması gerekiyor bizde arz edilen eser. Yani yatırım sınıfı, e, investment grade artwork diye bir şey var, bir kavram var. Yatırım sınıfı sanat eseri olması gerekiyor bizde arz edilmesi için.
Hmm.
N F T tarafında da önceleri evet bize bu sorular geldiğinde yok. Yani orası şu an bir köpük, hype. Ama yine şunu ekliyordum. Çok kıymetli işler var, sanatçılar var ya da grafik designerlar var ya da çok farklı use case'lerde başka işler üretenler var.
Hı hı.
Ama bunu bir görmemiz gerekiyordu.
Hmm.
Bunu deneyselliği geçsin, ortaya gerçek işler, değerli N F T'ler neymiş onları görelim. Evet, biz de dahil olacağız ama e, şunu bilmiyorum fark ediyorlar mı? Bizim farkındalığımız bu alanda çok yüksek olduğu için geleneksel piyasayla aynı gidiyor. Şu an bir CryptoPunk alamazsın.
Öyle mi? Tabii. Heh. Güzel. Şimdi o zaman asıl soruma geliyorum. CryptoPunk'ın ne kadar olduğunu fikrim yok ama Ape'e gelmeden önce baktım. Bored Ape Yacht Club'a. yüz Ethereum'a çok yakın floor'u.
Hı hı.
Yani en az seksen doksan yüz Ethereum ki bu üç yüz bin dolarlara falan denk geliyor.
üç yüz bin doların üzerinde.
Bir eser satın alabiliyorsun. Ben ileride Artiox sayesinde bir Ape, Ape'in yüzde beşine sahip olabilecek miyim?
Evet. Evet, olabileceksin.
Güzel.
Bunun duyurusu Mayıs'a kadar sanıyorum yetiştirmeyi düşünüyoruz. Fazlaca çalışıyoruz. Çünkü bu tarafta işler biraz daha farklı olacak.
Evet abi bak o başka bir şey olabilir o zaman.
No, normal Artiox, şu an Artiox'u centralized bir exchange düşünüyorsak C E X, kripto community'si bunları anlayacaktır.
Hı.
Bir de decentralized exchange'ler, D E X'ler vardı, swap uygulamaları.
Hı hı.
N F T tarafını işin içine çektiğimizde tamamen on-chain olacak bu işlemler.
Hı hı.
Yani e, sen bir Ape'e yatırım yapmak istiyorsan fractional olarak kontrata göndereceksin. Kontratta bir D A O mekanizması, çok detay vermeyeceğim. Sonra o kontrat bir Ape'e sahip olacak. Yine e, D A O mekanizması. İşin içinde D A O, N F T ve DeFi e, çözümleri olacak. Aynı zamanda Artiox'un bu geleneksel piyasadaki fiziksel sanat eserlerine yaptığınız yatırımları da farklı şekillerde kullanabileceksiniz. Bu tarafı bence e, Artiox'un bu alanda çok ses getireceği bir iş olacak.
Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an tüyüm diken diken oldu bu arada. Ve çok büyük ya bu bayağı büyük bir şey.
Çalışıyoruz. Bu ya ben de çok heyecanlanıyorum duyurmak için. E, on-chain olacağı için işlemler çok fazla her detayı düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çok ilerisini düşünerek şu andan bir şeyler deploy edeceksiniz oraya.
Aynen öyle.
O yüzden biraz daha vakti var ama yaz gelmeden sanıyorum bunun duyurularını çıkmış olacağız.
Çok iyi. Sağ ol önden bahsettiğin için bu arada. İnanılmaz değerli. Çok çok ciddiyim.
Yani çünkü bu bir içgörü, gerçek bir içgörü. Biz arkadaş, ben N F T şu an hiç satın alamadım. Herhangi bir şey, o kadar param yok.
Denedi ama bayağı denedi.
Denedim o şeyler, yani collectible'larda o public sale denedim, çıkmadı vesaire. Ama sek-, heh, secondary market tarafında da işte birkaç arkadaşımla beraber ortak girme planımız var.
Secondary marketinden al.
Aa, beni ortak et, işte atıyorum sıfır beş Ethereum'sa yirmi beş yirmi beş, sıfır yirmi beş sıfır beş girelim diyor.
Fungible N F T almaya çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Yakında arkadaş, yani arkadaşına sıfır yirmi beş olmayabilir. Dünya üzerinde hiç tanımadığın birinde olabilir.
İnsanlar, değil mi?
Ona arada bir güven unsuru olmadan trustless bir şekilde her şeyin, e, on-chain olacak şekilde bu işleri yapabileceksiniz.
Umut'u kazandın az önce.
Ya Tuncay. Ya bence herkes kazandı bu arada. Bu bayağı büyük bir şey.
E, burada benim şuna itirazım var.
Yani şimdi N F T olunca büyük. Aynı şey tablo kısmında da büyük. Aynı iş yaptığı değişik bir şey yok.
Ben buna itiraz edecektim tam.
İlgiyle alakalı bu tamamen.
Öyle mi? Ha evet.
Tamamen hype ile alakalı. Aslında
Yaptığı işle ilgili değişen en ufak bir şey yok.
bir buçuk yıldır ben bu işi zaten yapıyorum.
Doğru.
Ya bir Devrim Erbil almak senin için çok etkili bir şey değilken Ape almak şu an rüyalarını süslüyor değil mi?
Ama evet. Çünkü evet.
Çünkü hype.
Hayır. Çünkü ben o insanım. Benim için o Devrim Erbil tanımıyorum. Doğru söylüyorumdur umarım ismini. Anladığım kadarıyla Türkiye'nin çok ciddi insanlarından biri. Hani sanatçı, önemli abilerimiz, ablalarımızdan biri.
Hı hı.
Ama benim hiçbir motivasyonum yok bir fiziki ürüne sahip olup bir yere asmakla ilgili. Benim bir community'ye dahil olmakla ilgili derdim var. Twitter'da bunu ben profil fotoğrafı yapmak istiyorum. Ben Discord'da özel kanalda olup Amerika'daki, Miami'deki, İsrail'deki insanlarla konuşmak, bir şeyler paylaşmak, özel parti alanımızda, etkinlik alanımızda, fiziki değil, orada bulunmak istiyorum.
Süper. Ee, buradan şu, buradan şuna
O yüzden heyecanlandırıyor ki sizin için de heyecanlanıyorum. Susmayacağım. Bitmedi. Ayrıca sizin için de heyecanlanıyorum.
güzel yere bağladım bu arada, itirazım kalktı şu an.
Estağfurullah. Sizin için de çok heyecanlanıyorum. Sadece benim için değil. Evet, eminim ki Türk ve yabancı dışarıya açıldığınızda da inanılmaz sanatçılar ve eserlerle iş yapacaksınız ve bu az önce bahsettiğin e, eser başı cap büyüyecektir. bir milyonlar, yüz milyonlar vesaire. Ama hali hazırda zaten bir milyonlar, yüz milyonlar olan bir market, N F T marketi. Ve inanılmaz hype. Herkes sahip olmak istiyor. Sizde çok hızlı bir, yani game changer olacak derecede bir yükseliş olacaktır diye düşündüğüm için heyecanlanmıştım.
Kırılım.
Varsa karşıtı görüşünüz beklerim.
Var.
<laughs> Söyle.
<laughs> Ama uzatmalı mıyız bu konuda, bu konu spesifiğinde emin değilim.
Ha, evet, haklısınız.
Bunu sonra konuşuruz bence.
Tamam, anlaştık.
Ben kıracağım ağzını.
Başka bir şey mi sordun? <laughs>
<laughs>
Şunu ekleyeyim. Bu N F T'ye sahip olmanın getirdiği karşılıklarından bahsettin. Evet, çok haklıydın. Gerçek bence karşılığı bu. Yoksa oradaki JPEG çok kıymetli değil. O society'ye dahil olmak.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bu geleneksel tarafta da şundan bahsetmiştik bu konuşmanın öncesinde. Aslında si-, sen bir esere yat-, aldığında, koleksiyonuna eklediğinde o komüniteye dahil oluyorsun. Küçük bir şey.
O zaten kıymetliydi. Oraya ait olmak ist- his- istiyordun. E, sanat tarafında bu geleneksel piyasada aslında insanları biraz da dışlıyorlar. Yani sen o seviyede değilsen gelme.
Hmm.
Ya bunu direkt ifade etmiyor ama o kadar <laughs> anlayabiliyorsun ki.
Aa. Ama yapıyor yani, anladım.
E, neyse ben bir daha gelmeyeyim diyebilirsin.
Hissetmişsin.
Anladım.
Artiox'ta e, bu şu anki Artiox'ta şunu da getireceğiz. Evet, ö- özel eventler olacak. Sanat koleksiyonerleri özel galeri açılışlarında ya da bir gala gecesinde nasıl private bir şekilde takılabiliyorlar idiyse ve oraya dahil olamıyorduysa bu küçük yatırımcı.
Hmm. Anladım.
Şimdi bu komünitenin de eventleri olacak.
Hı hı.
Partilerimiz olacak lan.
Okey, ağzına sağlık ya. İyi ki geldin. Çok çok güzel, çok da iyi bir iyi bir konu.
Teşekkür ederiz.
Çok da iyi, iyi anlattığını düşünüyorum. Eminim ki bütün dinleyen ve izleyenlerimiz de öyle düşünüyordur. Sizlere de çok sağ olun dinleyip.
Ben biraz geç anladım. Kusura bakma lütfen.
İyi, çok normal gibi. Ben de öyle.
Bence çok güzeldi. Yani bütün sorular çok yerindeydi. Daha da bence konuşacak çok şeyimiz var.
Eyvallah. Değil mi?
Bunu daha sonra yeniden yaparız.
Sonrasını, part ikisini bence umarım bir sene iki sene sonra hani daha nicelerini konuşurken e, buluruz.
Hmm.
E, Artiox'u merak edip bir göz atmak isterseniz açıklama kısmında hem Artiox'un web sitesini hem de Tuncay'ın ım, LinkedIn'ini koyuyorum. Haberiniz olsun. Bir göz atarsınız.
Lütfen.
E, çok sağ olun dinleyip izlediğiniz için. Ankara serisi biraz daha devam edecek diyeyim en azından. E, çok da uzatmadan kapatıyorum. E, Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'in sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.